Tabi burada manastır yaşantısında hani genel olarak temel aslında ilke üç temel kural var malum biliyorsunuz manastır yaşantısının. İşte birincisi mutlak bekaret ilkesi. Kesinlikle evlenmemek, çoğu çocuk sahibi olmamak, aileden uzak durmak. İkincisi mutlak fakirlik ilkesi. Bütün manastırlarda bunlar geçerlidir. Ee, yani mutlak fakirlik ilkesi de işte dünya malı edinmemek, mal mülkten uzak durmak, dünya malına bir mesafeyle bakmak. Üçüncüsü ise mutlak itaat ilkesi. Yani manastırın bütün kurallarına harfiyen riayet etmek. Bu üç temel ilke yani fakirlik, bekaret ve itaat ilkesi işte Budizm'den Hristiyanlığa kadar, Maniheizm'den diğer dinlere kadar hepsinde göz, görülen ortak üç özelliktir. Şimdi bu üç temel ilke çerçevesinde de manastırlarda aslında bir bakıma nefs eğitimi denilen yani kişinin kendi kendisine eğitmesi ve duygularını ve duyularını bastırması, onları baskı altına alması ya da onları hükmetmesi amaçlanır. Bütün bu şeylerle, kurallarla. Ki burada aslında insan e, duyu ve duygularının, e, öyle ki işte mesela cinsellik bir e, duyu veya duygudur, mal mülk edinme isteği öyle bir şeydir, insanların arasına karışmak, insanlarla konuşma. İnsanlarla hemhal olma bir bu istekliliği ifade eder. İşte mal, makam veya ne bileyim işte para sahibi olma, iş sahibi olma, servet sahibi olma. Bütün bunlar hep bu istekliliği ifade eder. Bütün bunlar bizatihi aslında kötü olarak görülür. Ve insanın bunu bastırması amaçlanır. Bunun içinde sizin o örneklerini ver, verdiğiniz mesela şeyde de görülüyor, hususlarda da görülüyor. Bunun için de insan zaman zaman işte duyuları ve duyguları nasıl bastırabilirim? Bunu düşünürken insanların hoşuna giden ya da normal dünya, dünyadaki işte işleyişin tam tersine bir takım şeyleri kendisine uygulayarak bunu elde etmeye çalışır. Hani işte mesela hiç oturmadan uzun süre ayakta kalma ya da tam tersine mesela işte ne bileyim bir kuş kafesi gibi bir yerde böyle iki büklüm oturarak Mesela haftalarca orada kalmaya çalışma veya işte e, diyelim mesela hiç yıkanmama e, veya işte kendisini mesela e, işte son derece böyle insanı rahatsız eden bir takım kuşaklarla ki hala mesela işte kimi mesela Hristiyan e, tarikatlarında görülüyor deri böyle kaba kuşaklarla mesela e, işte beline falan ona onu giymeye çalışmak. Hatta içinde hocam kancalar kırbaçlarla var. evet evet tabi rahatsız eden şeyler var. Hı. Kırbaç veya benzeri şeylerle kendisini zaman zaman dövme. İşte yani sırtını, vücudunu zaman zaman böyle yaralamaya çalışma. Bunun tabi çok örnekleri var yani baktığımız Hı. zaman. Şimdi bütün bunlar vücuda zarar veren hani normal işleyişin dışında olan her şey sanki insanı hakikate ulaştırır. İşte insanın dünyevileşmesinin veya ne bileyim dünyaya bağlanmasının önünde işte insanı koruyan bir kalkan olur gibi böyle bir algı yani var. E, tabii manastırların hepsinde bu söz konusu değil. Yani bunlar farklı işte o manastır yaşantısında veya farklı diyelim mistik yaşantılarda tercih edilen bir takım işte o münzevi yaşantının parçaları. Ama hepsinde genel olarak gördüğümüz o üç temel ilke, işte evlenmeyeceksin, çoğu çocuk sahibi olmayacaksın, fakir olacaksın. Yani fakir derken de mal mülk sahibi olmayacaksın. Dünyadan uzak duracaksın, dünya malından, mülkünden. Bir de mutlak anlamda kurallara riayet edeceksin. O kurallar çok önemli. Kurallar öyle ki mesela, işte manastır o münzevi yaşamda eğitimle ilgili kurallardan tut da yeme içme ile ilgili kurallara kadar. Hizmetle ilgili kurallara kadar. Efendim veya işte çeşitli diğer üst üst ilişkisine bağlı olarak çünkü manastır hayatında da ast üst ilişkileri vardır. Hiyerarşik yapılanma vardır. Bu bunlarla ilgili kurallara kadar hepsini kapsar. Ve hepsinde mutlak itaat içerisinde olacaksınız. Mutlak itaat. Bakın bu çok ilginç. Bizim mesela tarikat geleneklerinde de bir şekilde yansımasını gördüğümüz bir husustur. Hani kesin teslimiyet. Mutlak bir teslim olmak. Mutlak itaat etmek. Öyle ki ne deniliyor mesela ta, bazı işte tasavvuf e, erkanı ile ilgili eserlerde işte deniliyor ki şeyhine bir ölünün hani ölü yıkayıcısına ya da tallaka teslim olması gibi teslim olacaksın. Yani bir cenazenin hani bir cesedin zaten bir şeyi yok artık bir istidadı yok. Talla konu sağa çevirir, sola çevirir. Tamamen kendisini teslim etmiş durumda. Ceset gibi. Ha, ceset gibi. O şekilde diyor teslim olacaksın. Yani bu aslında işte o itaat ilkesini tabii çok böyle basit bir ifadeyle onun önemini anlatan bir ifadedir. Bizim yani bazı ne diyelim gelenek içerisinde ortaya çıkan bazı akımlarda da bunun demek ki yansımasını biz görebiliyoruz.